Kimsiniz siz?
Orada durun, orada durun. Türk Star yazısının üzerinde.
Hoş geldiniz minikler.
Hoş bulduk.
Efendim?
İyi misiniz? İyi misiniz?
Buraya bakın. İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz siz?
İyiyiz. Teşekkür ederim. Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Hepinizi. Şu ablayı.
Beni?
Hepinizi.
Şu abla.
İkimizi görüyoruz.
Kim?
İkinizi görüyoruz diyor hepimiz de.
Şu ablayı.
Hepiniz yani.
Hepimiz.
Kimsiniz siz?
Biz Gökhan Ergün.
Gökhan'la Ergün.
Ergün. Ergün.
Kardeş misiniz?
Evet.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Şöyle mi?
Söyle.
Söyle söyle kurban.
Öyle ki peşme başımdan. Hasretin ömrüne can oldu başımı.
Seni parçalarım ben.
Her yanım yine de dayanamam ben sana.
Seni ben parçalarım, parçalarım, yerim parçalarım.
Ağlama Meryem, ağlama anam, mavi atma, ağlama,
Oh! Bağlama.
var yatma, gel
Ne bu ya bu yaşta? Süper bir şey ya.
Ne diyorsun ya?
bana, diledim dağlamam.
Yerim bağlama. Kurban olurum ben seni yaradana.
Sen nerelisin?
Ay ben seni parçalar mıyım acaba?
Gel bakayım biz de sıkışalım.
Parçalar mıyım ya?
Nerelisin sen? Ha?
Şarkı söylüyor mu bunu?
Oğlum sen nerelisin?
Sen menajeri misin?
Lan nerelisin?
Sen de şarkıcı mısın?
Ankara'da.
Ankara'da.
Ankara'dan mı? Ha?
Ben seni gördüm böyle bir şey böyle böyle öksürüyordun ya burada.
Ne yaptın?
Ha, kahve yani böyle.
Kahveye girdi.
Ha, ne, dün gece mi gördün?
Hanginiz küçük hanginiz büyük?
Bak bu büyük ben.
Halbuki ters duruyor. Sen daha büyük, o daha küçük duruyor.
Abin mi senin?
Kaç yaşındasınız?
Al mikrofonla da bir şarkı söyle bakayım. Oraya git.
Oraya git.
Al bak.
Türk Star yazısının üstüne git.
Oraya git.
Lan toplanmış.
Kaç yaşındasınız siz?
Babanız mı getirdi sizi buraya?
Öyle dedi ki pes. Yavaş.
İyi, öleyim ben size ya.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne ecel oldu başıma.
Türkü var mı veya Tarkan'dan bir şey var mı?
Her
Tarkan'dan bir şarkı
Elini
yanı
söylesene.
cebine sokacağım.
yine de dayanamam ben sana.
Tarkan.
Sen niye şarkı söylemiyorsun?
Söyle hadi.
<laughs> Ay öleyim ben, söyleyeyim ben.
Çok şirinsin. Tamam mıdır?
Tamam mı?
Bu mudur? Hadi gidelim. Çok şarkı söylediniz. Hadi. Sen de gel. Mikrofonu koş oraya bırak. Efendim.
Ha ben seni gördüm böyle eksiliyordun ya.
E tamam. Ne yapıyordun?
Böyle eksiliyordun.
Canlarım benim.
Öksürmüyordum.
Birisine gidiyordun.
Öksürmüyordum.
Hadi güle güle çocuklar.
Güle güle, güle güle.
Gülüyordum, kahve düştü.
Sonra bak bize bak.
Ha?
Ya bu var ya.